Selamünaleyküm arkadaşlar. Uygulama yaptık. Burada Dyson izi var. Bizim lapsirimiz bildiğiniz gibi Dyson'u da çıkarıyor. Abi yaklaş. Şimdi nasıl çıkarıyor? Burada kaba var. Kabayı almamız için sıkıyoruz. Bir tarafa uygulayacağız az bir şey. Bundan sonra bekleyin. Kredi kartı olur ve kazıyıcı olur. Gösterelim. Kazıyıcı ve kredi kartı olabilir. Üstündeki önce şu kabayı alacağız arkadaşlar. Bu şu şekilde etiket izi, Dyson izi falan hepsini söker. Sıktık. Bir daha sıkın.
İşlem yaptığımız yeri de gösterelim.
Yumuşatsın. Aynen burada da vardı. Buraya uyguladık tertemiz. Bunu devamlı böyle sıkacaksın, yumuşayacak bak. Adam diyor ki o Dyson mı? Abi çek, yumuşadı bak, görüyor musun? Yumuşatır.
Evet.
Yumuşatmadan bunu zaten araç sahibi de geldi dedi biz ısıtıcı denedik. Hatta denemedik yani. Bir arkadaşa gitmiş abi demiş ne uygularsak uygulayalım çıkmaz.
Çıkarmaz dedi, evet.
Bak bu Dyson. Adam diyor o Dyson değil diyor. Yorum yapmış. Yani onu Dyson olarak görmeyen arkadaşlar lütfen gidip bir göz doktoruna muayene olsunlar derim yani, tavsiyemdir yani. Kabasını aldık, sonra şu alttaki izler için sıkıyoruz. Şu arayı gösterelim. Bir daha sıktık. Sonra bir bez alıyoruz. Bezden yardım alıyoruz. Hem oraya sıkıyoruz hem de abi göster, bezimize de sıkıyoruz. Arkadaşlar şiddetle tavsiye ederim, eldiven takın. Yani gördüğünüz gibi bak Dyson'ın izini falan her şeyini söküyor.
Evet.
Sonuç ortada. Selamünaleyküm.